Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Pazar akşamı saat 9'da YouTube kanalındayız abiler. Bilginiz olsun. Arkadaşlar çok kalite kuşlarımız var. Şöyle bir tanıtalım dedik. Bak böyle güzel, ikisi de uçmuş oynamış hayvanlar. Dişil erkekli, beyaz perçemliler. Olmazsa olmazlar abiler. Şöyle bir bakın. Arkadaşlar canınızı yerim. Gerçekten güzel kalite kuşlar çıkartacağım. Bilginiz olsun abiler. Yine şöyle bir bakın bakalım. Şöyle güzel bir dişi. Maşallah demeyi esirgemeyin abiler. Maşallah demeyi esirgemeyin dostlar. Böyle erkeği. Maşallah arkadaşlar. Kuşlar güzel abiler. Böyle gene güzel bir cicibaş bir yavru ekesi. El ayağı düzgün, şöyle bakın. Dostlar, abiler. Bizim biliyorsunuz bir takım da böyle bozkirlerden arkadaşlar. İyi dönen hayvanlar. Bilenler biliyordur zaten. Şöyle bakın. Bu erkeği. Bu da böyle dişisi. Arkadaşlar ellerini ayakları falan görüyorsunuz. Az kuş kalite kuş diyelim arkadaşlar. Az kuş kalite kuş abiler. Bakın böyle de Apache iki tane yavrular var. Şöyle bakın. Apache. Taklayı dönmüş güzel Apache yavrular arkadaşlar. Bir takım yavru var. Üç takım eke var. Şöyle bakın. Hayvanları görün. Gerçekten güzeller arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Bak boz dişi falan. Ellerini ayaklarını görüyorsunuz. Gerçekten kalite. Az kuş, öz kuş arkadaşlar. Şu bozkirlere bir bakın. Olmazsa olmazlar babalar. Evet arkadaşlar. Pazar akşam YouTube'da 9'da görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz şimdiden Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim arkadaşlar.